Ezop masalları. Kusurlu Adaylar. Günlerden bir gün aslan mı ölmüş yoksa ortalıktan kaybolmuş da bir seyahate mi gitmiş belli değil. Yalnız hayvanlar toplanmışlar. Kendimize yeni bir başkan, bir yönetici seçelim demişler. Deve ile fil adaylıklarını koymuş. Ama maymun ordu bozan ya, hemen atılmış. Onlar kim, yönetici olmak kim? Herkesi kendinize mi güldüreceksiniz? Deve dediğin kızgınlık nedir bilmez. Kötülük işleyenleri hep hoş görür. Fil desen bir domuz yavrusu görmeye, koca gövdesine bakmadan fellik fellik kaçacak delik arar. İkisi de baş olamaz demiş. İşte böyle. Kimsenin aklına düşüne gelmeyen bir küçük neden bazen kişileri yolunda engeller çıkarır. Kişiyi yolundan alıkoyar. Son.